Dünya küresel ısınma ve iklim kriziyle baş başa. İklim krizi, iklimdeki bozulmanın her anlamda ekolojiyi etkilemesi anlamına geliyor. Bunun başında da bu krizle beraber su en başat sorun olarak ortaya çıkıyor. Bu küresel ısınma özellikle Akdeniz bölgesinde, ikliminde olan ülkelerde daha belirgin e, hal aldı. Türkiye'de bu iklim bölgesi içerisinde olması nedeniyle önemli bir kısmı bu e, sorundan doğrudan etkileniyor. Yani e, susuzluk e, bütün dünyanın olduğu gibi özellikle Akdeniz ülkeleri ve ülkemiz için de başat sorun haline gelmiştir. Ön yıllarda çılgın bir şekilde madenciliğe ruhsat verildi. Doğanın katledilmesi göz ardı edildi. Dolayısıyla madencilik e, meselesi hangi madencilik olursa olsun altın, kömür, e, doğanın tahribatına dayanıyor. En yakın örneği İzmir, Ege bölgesinde Akbelen'dir. Yaklaşık yedi sekiz yıldır kömür çıkarmak uğruna, uğruna termik santrallerin devam etmesi uğruna binlerce, milyonlarca ağaç kesildi. Halbuki Akbelen ormanlık alanı, o Akbelen Ormanı o bölgenin aslında çok önemli su toplayan havzası. Yani Bodrum'un su kaynakları Akbelen'de toplanıyor. Keza Kaz Dağları'nda milyonlarca ağaç kesilmiştir altın madenciliği için. Yani burası, e, bireysel palyatif çözümle, e, yaklaşımlarla bu sorun çözülemez. Elbette kıymetlidir. Bu suyun doğru kullanılması, e, suyun değerinin bilinerek doğru kullanılması bir temel eğitim olması gereken bir konudur. Son yıllarda küresel ısınmanın getirdiği etken binlerce milyon metrekare alan, orman alanlarının yanmasına neden oldu. İzmir'de hala bugün Foça tarafında yangın devam ediyor. Doğada kendiliğinden çıkan ya da bilinçli olarak çıkarılan. Mesela organize sanayi bölgelerinde kontrolsüz bir şekilde yeraltı e, kuyuları açılarak milyonlarca metrekare su kirletilerek yine doğaya salıverilmektedir. E, diğer taraftan e, yani kuyu açımı konusunda her ne kadar Tarım e, Müdürlüğü, Çevre Müdürlüğü bu konuda kurallar koymuş olsa da çok kontrolsüz bir kuyu açımı vardır. Yani su artık elli metreden çıkan su şimdi iki yüz metreden bulunamaz hale gelmiştir. Bu ne demek? Yerüstü tatlı su kaynakları telef edildiği gibi yeraltı sularımız da böyle kontrolsüz bir şekilde kullanılmakta, kirletilmektedir. Bugün İzmir e, su fukarası bir e, ildir. Aynı zamanda Türkiye'de öyledir. Peki bunun için yapılması gereken hiç mi düşünülmedi, planlanmadı? Elbette e, yıllar önce bin dokuz yüz doksan dörtlerde başlayan dört büyük proje vardı, baraj projesi. Bunlardan bir tanesi e, Efem Çukuru'nda Çamlı Barajı projesidir.
Tür, İzmir'in çatısı olan, çatısı olarak adlandırılan Efem Çukuru en çok yağmur alan bir bölgedir. Ve İzmir'in içme suyunun temelini sağlayan Tahtalı Barajı'na sekiz on on iki kilometrelik bir mesafededir. Şimdi böyle bir Çamlı Barajı yapılması kararı alınmış olmasına rağmen İzmir Büyük İzsu tarafından, Devlet Su İşleri tarafından karar alınmış olmasına rağmen başka bir proje öne geçmiştir. Nedir? Altın madenciliği. Efem Çukuru'nda altın madenciliği uğruna yapılması planlanan Çamlı Barajı yapılamamıştır. Halen iki bin on bir yılından beri altın madeni işletilmektedir. Halen de ek yatırım e, kapasite artırımı istendiğini öğreniyorum, biliyorum. Şimdi o halde bizim e, Gördes'ten, İzmir dışından, İzmir'in suyu geliyor, Gördes'ten yüz otuz sekiz kilometre uzaktan getiriliyor. Üstelik o baraj su tutamayan bir baraj ve en pahalı suyu İzmirli içiyor. Bu katlanılabilir bir şey değildir. Yani bu sorunun yakın zamanda çok ciddi boyutlara ulaşmaması için acilen bu dört barajdan ifade edilen Çamlı Barajı'nın altın madenciliği kapatılarak, dolayısıyla talep bu olmalıdır. Bu talebi yükseltmemiz gerekiyor. Ee, Çamlı Barajı İzmir'in belki üç yüz bin, öyle hesap edilmişti, üç yüz bin insanla e, su sağlayacak bir potansiyeli tespit edilmiş. Şimdi e, dünya hızla e, küresel bir ısınma içinde dedik. Bu göz ardı edilemez. Hatta edilemediği açık bir gerçek ki Çevre Bakanlığı'na bir de iklim eklendi. İklim Değişikliği Bakanlığı adı kondu. Bu, bu kadar yakıcı bir konu. Özellikle su yaşamsal dedik. Su kaynaklarının, su varlıklarının e, korunması için herkes elinden geleni yapmalı. E, hakikaten suya da e, özellikle <clears throat> devletin kâra, ranta değil, insan yaşamına önem vermesi, vermesi gereken politikalara ivedilikle geçmesi gerektiğini düşünüyorum.